Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber Game Boy videosu çekiyoruz. Ama hangi Game Boy? Evet, bu Game Boy. Bakın arkadaşlar, ikinci kolu da var ama Hamza ile beraber oynayamayacağız. Çünkü Hamza kamerayı tutuyor. Yani telefonu tutuyor. Değil mi Hamza?
Hı hı.
Hamza getir ki gözüksün. Ha, gel. Şöyle getir. Ha, şimdi açacağım. Game Boy'umuz buradan açılıyor arkadaşlar. Sesini kısacağım. Çünkü video çekiyorum arkadaşlar. Sesini kısmam gerek. Şundan aşağı gidiyorum. Şurada start yazıyor gördüğünüz gibi. Burada istediğim oyunu oynayabilirim. Size Super, Super Mario oynayacağım arkadaşlar. Ha, evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın. Game Boy bir player. Start. Şimdi başladım arkadaşlar oynamaya. Lan kaç kaç. Arkadaşlar birazdan bize mantar gelecek. Büyüme mantarı. Birazcık sesini açayım. Evet arkadaşlar. Kız şunu sesini. Gelin. Evet arkadaşlar. Atari hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Gerçi yorumlarım kapalı benim. Doğru ya. Yazamazsınız. Ne yapacağız? Neyse arkadaşlar. Biz videomuza geçelim. Evet, bakın arkadaşlar, zevkli bir oyuncak. Oyun makinesi. İkinci koluyla beraber arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar bir de neden televizyona bağlamıyorsanız diyorsanız bizim televizyon bozuk.
Evet. Bağlayamıyoruz. Bir de kablo çok kısa arkadaşlar. Televizyona bağlama kablosu.
Evet.
Her YouTuber bunu çekiyor. Ben YouTuber değilim ama çekeyim dedim. Evet arkadaşlar. Şunu öldür, şunu öldüremedim. O beni küçülttü ama büyüdüğüm için iki canım oldu. Dur, oraya gidilmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bir durduruyoruz. Evet arkadaşlar, buraya gelmiştim en son. Ben gözükmüyorum. Ben neredeyim? Ha dur. Oyun durdurmuş. Bundan durduruluyor. Bundan başlatılıyor arkadaşlar geri oyun. Bakın start'a bastım ya arkadaşlar. Bak şimdi tekrar start'a basınca duruyor oyun. Aha. Şimdi kız. Ve oynamaya başla arkadaşlar. Arkadaşlar bundan çıkıyorum. Başka oyun oynayacağım çünkü. Çok mantıklı değil mi arkadaşlar? Başka oyun oynamak için çıkıyorum abi.
Mario 14 mü oynayacağım?
Spider-Man oynayacağım.